Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile çekilişimizi de açıklayacağım. Ve böylece de kanalımızdaki çekiliş beklenen video bitecek. Dün Brawl Stars hesabımızın çekilişini vermiştim. Bugün de FIFA Mobile'in çekilişi geldi. Gördüğünüz gibi katılımımız yine bayağı fazla. Teşekkürler. Hemen size bekletmeyeyim arkadaşlar. Böyle çevirelim. Kazanan kişiyi görelim. İnşallah hesaba ihtiyacı olan birine çıkar. Kazanan kişi Fifi Fan. <laughs> Çok değişik bir ismi varmış. Kazanan kişi Fifi Fan. Yorumlara bana ulaşabilir. Dün de kazanan arkadaşımız, Brawl Stars hesabını kazanan arkadaşımız bana ulaştı. Ona da hesabını verdim. Buradan ona da tebrik ediyorum. İnşallah güzel bir şekilde oynarsın. Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Yarın ve öbür gün yine çekilişlerimiz gelecek. Merak etmeyin. Çekilişlerimiz bitmedi. Yani çıkma diye üzülmeyin. Yine bir sürü çekilişimiz olacak bildiğiniz gibi. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.